Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> görmüş olduğunuz gibi Black Mesa oynuyoruz. Black Mesa nedir, ne değildir? <clears throat> Hemen sizlere bunlardan <coughs> bunlardan bahsedeceğim. Ee, Black Mesa bir Half-Life'ın remake'idir. Ben size biraz tarif edeceğim şimdi, merak etmeyin. Ee, uuu, amına koyayım. Ah, öldüm. Ee, Black Mesa Half-Life'ın remake'idir de oyunun sesi bir tık daha mı açılabilir acaba? Oyun sesini yap bakalım. Tamam. Black Mesa Half-Life'ın remake'idir. Ee, bildiğiniz üzere Half-Life Source bir rezaletti. Hiç uğraşılmamış bir yapımdı üstüne. Yani tamamen götten bacak bir yapımdı. Ee, bunu gören Crowbar, e, Crowbar Collective demişim, özür dilerim. Şimdi Half-Life Source bir bokum gibi bir oyun olduğu için e, bunu gören bir firma demiş ki ya bu Source motoru aslında çok e, potansiyeli olan bir oyun motoru. <clears throat> Biz bu motorla harikalar yaratabiliriz deyip Half-Life'ı kendi çabalarıyla yeniden yapmaya başladılar. Tabi bu sırada onlarla yapan, onlarla yani onların dışında amına koyayım bir dur. Onlarla birlikte e, bu projeyi yürüten başka bir firma oldukları, yani bir grup olduğunu daha keşfedince bu iki grup güçlerini birleştiriyorlar. <laughs> Biraz çizgi film hikayesi gibi ama öyle güçlerini birleştiriyorlar. Ve <clears throat> Crowbar Collective çatısı altında toplanıyorlar. Kapı kilitli. Ondan sonra işte bunlar gidiyor abi. Amına koy, amına koy. Sonra bunlar gidiyor abi, şey yapıyorlar. Black Mesa'yı yapıyorlar. Ve Black Mesa Valve'ın da onayıyla birlikte bir Half-Life remake haline geliyor ve bir başyapıt oluyor. Benim de çok sevdiğim bir remake'tir. Aşırı bayıldım ama tek sıkıntısı şu an bakmayın online bu kadar dolu gözüktüğüne. Online çok bot kaynıyor. Zaten az sunucu var. Olanlar da işte böyle bot kaynıyor. Ben E U F, e, w w w nokta fastpath, fastp, fastpath ya da nasıl telaffuz ediyorsanız fastpath nokta t r'de ay nokta f r'de oynadım. Amına koruma. Dur lan. Ama dediğim gibi bu sunucu da altı gün içinde kapanacak. Sonra işte oyunun akıbeti ne olur bilmiyorum. Ben oynarken çok eğleniyordum ama. Ya bot bile olsa oyunun mekaniklerini sevdiğim için bana oynatıyor kendini. E, görmüş olduğunuz gibi gayet de güzel bir yapım aslında yani.
Ee, atölye çal- atölyesi açık, kullanılabilir bir atölyesi var. Ee, hikayesi çok iyi. Zaten Half-Life'ın hikayesi bir masterpiece'tir. Bunu herkes bilir. Half-Life'ın hikayesini zaten anlatıyor ve e, kendi yorumlarıyla oyuna ekledikleri bizen kısımları var. E, bildiğiniz üzere Half-Life'ı gen-, ya genellikle ben o, ya Half-Life oyuncuları oyunun zen kısımlarını sevmiyor da ben bayıldım nedense. İlk çıktığında da ya ilk Half-Life'deki zen kısımlarını da çok severdim yani ama işte millet sevmiyor, ne yapacaksın? Zevk meselesi aga. Hop şöyle bir lan öl. Amına koyayım. Yani benim full armorum var. Adamın bir canı kalmış. Alarm çalıyorlar. Nükleer çalındı. Ben normalde bu arada full birinci oluyorum ha. Domine ediyorum yani. Ben full dominant bir gene sahibim. <laughs> Full domine ediyorum, e, oyunları. Çünkü zaten çoğu bot da yani hani. Ben de yetenekli bir oyuncuyum malum. E, ş-, amına koyayım benim canım az az. Piç. Neyse işte domine ediyorum hepsini de dediğim gibi çoğu bot zaten hani ne fayda eder bilmiyorum. Hemen şu çatıdan tırmanabilirsek. Oo. Ona dokunmayacağım. Size kaçma derdindeyim. Götümü sağlama alayım ya. Taşak mı? Ha siktir. Amına koyayım içeri. Ya. Öldük. Dediğim gibi çok bot var. Sunucuları da zaten az yani çok değil. Ama eğer ee, Black Mesa'nız varsa oynamak isterseniz oynarız. Co-op da oynanabiliyor. Ya ama online sunucularda bazı co-op serverları var. Size şöyle göstereyim. Çok oyunculu diyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Nerede o? Co-op, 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 co-op. Bakın Source Co-op Official. üç kişi oynuyor mesela. Siz de oynayabiliyorsunuz isterseniz. Gayet de güzel yani. Ben sevdim. Amına vurma vurma. <laughs> Hehe. Ezi koç. Dediğim gibi isterseniz oynayabiliriz. Hatta sunuculara da gerek yok. Eğer oynamak isterseniz ben de kurarım sunucu. Buradan zaten kurabiliyorsunuz. Buradan giriyorsunuz çok oyuncuya. Oyun kur dediğiniz zaman burada takım oyunu ve normal ölüm maçı modunda iki adet mod bulunmakta. Yani Team Deathmatch ve normal Deathmatch olmak üzere iki oyun modu var. Bunlardan birini seçer oynarız. Şuradan şunları alalım. Ulan buraya da gelmeyi hiç sevmiyorum ha. Oo babacım almış deliciyi. Ay delici diyorum süpürge ya amına koyayım.
Oyun çok güzel ya. Oyun otuz iki lira mı ne? Yanlış hatırlamıyorsam. Parasını hak ediyor. İndirimde on sekiz buçuk falan oluyor. Eğer bilgisayarınız kaldırabiliyorsa. Benim normalde en yüksekte de kaldırıyor da. E, ben en şeyde oynuyorum şu an, size video çekmek için en düşükte oynuyorum. Çünkü benim videolarım genellikle çok gigabaytlı oluyor. Yani, e, mesela geçen bir portal çektik abi. Kaç gigabayt? Vallahi ne yalan söyleyeyim, bir beş nokta seksen gigabayt falandı bu. O kadar fazla yani. O yüzden insan çekemiyor. Hadi yükseğe alamıyor. Ya aslında iş oyunun grafik ayarlarından çok çözünürlükte bitiyor ya. Bu şu an mesela bin altı yüz çözünürlük olması lazım. Benim bin altı yüz elli bin seksen, aa ölmedi. Tamam şimdi öldü. Benim bin altı yüz elli, bin altı yüz seksene bin elli mi? bin altı yüz elli bin seksen mi ne bir monitörüm var. Bakalım kaçmış. bin altı yüz seksene bin elli bir monitörüm var. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, kendisi biraz şey, monitör biraz çözünürlüğü yüksek olduğu için ister istemez donuyor. Ay donuyor demişim. E, videonun boyutunu arttırıyor. O da bizi zora sokuyor haliyle. Şimdi şu böcekleri bir at abi. Her, ya amına koyayım. Hepsini bir ataydım ya. Abi bir kişiyi aldık en azından. Çok güzel bir oyundur dediğim gibi. Ya Half-Life'da oynardım da, oynuyorum da normalde. Ama şu an bu oyunu çok sevdim. Bu oyun yani orijinalinden daha bile çok sevdim denilebilir yani. Yalan yok. Amına kodum. İntikamımı aldım. Gerçi o adam beni öldürmemiş de neyse. Şimdi şuradan alalım. Crossfire'da biraz kasma donma var. O konuda kusura bakmayın. Ya olmadı çözünürlüğü düşürürüz de ben, ben çözünürlüğü düşürmeyi seven bir insan değilim. Çözünürlük düşmesinden hiç hoşlanmam da. İnşallah ölmem. Şuradan bir adam gelecek. O aklımda. Gitti geçti önümden. Ya. Aa öldü lan. Adamın zırhı da vardı. Amına koyayım bu niye açılmıyor? Sen benimle karnı taşıyak mı geçiyorsun oyun? Şöyle şuraya bir tane sallayalım. Hua! O orospu çocuğu. Fahişe piç. Bekliyor beni orada götünü siktiğim. Arkadaşlar bir de çok küfür ediyorum ben, kusura bakmayın. Son zamanlarda çok başladım küfüre. Affedin ama yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi ben bu aralar, yani çocukluğumdan beri hep sinirimi içinde tutan birisi olduğum için bu aralar şey yapıyorum. Ee, artık dayanamıyorum. Sinir, e, sinirlendiğim zaman tepki veremeyince benim e, fiziksel <laughs> acılar hissetmeye başlıyorum. O yüzden e, böyle anne bacı karı kız küfür ediyorum. İşte ne bileyim sen ananı sikeyim diyorum. Orospu çocuğu diyorum. Piç kurusu diyorum. Pezevenk diyorum. Göt falan diyorum. Hani yedi de <laughs> yani adamın bütün sülalesine sallıyorum. Ama maksat, asıl niyetim benim sinirimi atmak ama bazı insanlar böyle şerefsiz oluyor. Bunların annelerine acıyorum işte.
Ulan adamı domination yaptım sandım. Şuraya hemen yolla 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 böcekleri, yolla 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 yolla. Hepsini yolladıktan sonra ölsem de çok bir şey fayda etmez. Bakalım birini yiyecekler ya. İnandım, çok böcek attım çünkü. Bakın yedi. İki kişi yediler. Yürüyün aslanlarım. Amına koyayım. Piç ya. Üçüncü olduk hemen. Normalde bu videolar bir saatlik olmalı aslında yani. Ben bunları normalde bir saat oynuyorum böyle. Hiç kalkmıyorum başından. Oyun zaten toplam otuz beş saatim var. Son iki haftasında yirmi dört saat yani. Bu oyun, e, bunu bir ara şey, bu oyun benim için çok özel ya. Bir şey diyecektim de unuttum, çaktırmayın. Bu oyun benim için çok özel. Yani orijinal Half-Life mı bu mu desen bu derim yani ya. Aşırı sevdim oyunu amına koyayım. Patlayacak. Aslında orijinal Half-Life'ın da yeri bambaşkadır da. Bu oyun bir başyapıt. Ama orijinal Half-Life'ı da çok seviyorum. Ama bunu da çok seviyorum. Ya bu da çok harika bir yapım. Normalde beni bilirsiniz, ben biraz eski fetişi olan bir insanım. Bir şey eski olunca benim gözümde daha da çok değer kazanıyor. Bizim böcükler de birilerini yesinler de rahatlayak ama. Ay! Hay! <laughs> Gerizekalı intihar etti. Tamam, ben de öleceğim büyük ihtimal şimdi. Evet, çok güzel. Evet, böcek yedi. Evet. Bunların çoğu botmuş galiba ya. Arkadaşlar bir de siz alta battığınız zaman bunlar kendileri hareket ediyor. Amına koydum. Ben gö- onu gördüm mesela bir ara. E, kim sıkıyor lan? Bazuka, bazuka. Bazuka masterpiece bir bazukacıyımdır. Oo, onu ıskalamasaydım çok iyiydi. Sıkıntı yok. The situation is under control. Aa, böcekleri at. Aa, böcekleri at. Ölüm fermanım yaklaştı. Böcekleri at. Böceklerim, saldırın birilerine. Ben kaçayım da hemen götümü kurtarayım. Şöyle şunu da cukkalayayım. Şuradan armorları al. Bunu da fulle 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 fulle. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Amına korum. Var mı başka? Var mı başka? Var. Var. Olma, olmam mı? Olmam mı? Olmam mı? Vallahi şu an domination yapıyorum ya. Şuradan armorları da. Armorlar çok önemli. <laughs> Oo, buradaki daha fazla armor veriyor. Şimdi armorlar full baba. Şimdi can da fullliyoruz. Sonra global domination yapıyorum herkese. Zaten zırh full. Amına koyayım. Önümde kimse duramaz. Baba bizi üst kata salla. Şöyle alalım.